Evet, bana ukalalık yapma sırası geldi. Bu konuda hiçbir şey söyleme hakkını kendimde bulmuyordum. Ancak konu ta ki Atatürk'e gelene kadar. Özellikle birlikte çalıştığım arkadaşlardan Mert Genç, abi bu konuda bir şey yapalım, ne olur şunu da söyleyelim, şöyle olsun diye birkaç kere beni uyarınca ben de bu Disney Plus'la ilgili gündemi takip etmeye başladım. Üzücü olan şuydu, hemen her konuda ortaya çıkıp bir şeyler söyleyen çok değerli ünlülerimiz Disney Plus'ın aldığı kararla Atatürk filminin yayınlanmasını durdurması hakkında hiçbir şey söylemediler. İşin ilginç tarafı, birçok diziden tanıdığımız, sevdiğimiz Aras Bulut İyemli de çok fazla bir şey söylemedi. Ve Alas, e, Aras Bulut İyemli ile ilgili olarak en güzel lafı da Ahmet Hakan söyledi. Söylediği söz şuydu: rolde Atatürk'le bütünleşmemiş. Evet, gerçekten bütünleşmemişti. Yani o bakış ne ya? O bakış ne? Onu, ona bir bakmak lazım ya. Ya Çukur'daki bir karakteri canlandırmıyorsun sen. Koskoca dünya çapında bir lider Atatürk'ü canlandırıyorsun. Onun dışında geldik sağa sola bir tekrar şöyle bir baktık. Fatih Altaylı bu konuya çok sahip çıktı. Ee, Fatih Bey dedi ki, yahu dedi, Disney Plus Atatürk düşmanlarını bile Atatürkçü yaptı dedi. Gerçekten de öyleydi. Ee, Cumhurbaşkanlığı ayrı konuştu. Efendim, e, Cumhurbaşkanlığı'nın iletişim ofisi ayrı konuştu. Bakanlar ayrı konuştu. Ve bugüne kadar Atatürk'le ilgili e, kimi zaman e, amiyane dille Atatürk'e saldıranlar bile çok olumlu şeyler söylediler. Çok güzel şeyler söylediler. Disney Plus birçok kişinin yapamadığını yaptı ve Atatürk konusunda Türkiye'yi birleştirdi. Şimdi ben niye başladım yazmaya? Sinirlendiğim bir şey oldu. O da şu. Disney World Company Türkiye Genel Müdürü Cenk Soner demiş ki, biz efendim bunu yayınlayacağız. Üstelik sinemalarda da yayınlanacak. Fox kanalımızda da yayınlanacak. Eyvallah, teşekkür ederiz. Neymiş efendim? Atatürk'ü çok daha geniş kitlelere ulaştırmış olacaklarmış. Ya arkadaş, Atatürk'ün çok geniş kitlelere ulaşmak için Disney Plus'a ya da Fox kanalına ihtiyacı mı var? Böyle bir saçmalık, böyle bir saçma laf söylenebilir mi?
Yani Atatürk kim, Fox kanalı kim, Disney Company kim? Yani bu çok kabul edilebilir bir şey değil. Bunların özrü kabahatlerinden de büyük. Şimdi gelelim ünlülere. E, Disney Company dünyanın en büyük e, içerik üreticisi firmalarından bir tanesi. Film yapıyor, dizi yapıyor, belgesel çekiyor. Yapmadığı şey yok. E, demek ki ünlülerimiz şunu düşündüler. O hemen hemen her konuda konuşan, her konuda e, cevap ver, vermeye hazır olan çok değerli ünlü sanatçılarımız konuşmamaktaki e, kararlılıklarını gösterdiler. Demek ki amaç şu, yani yarın öbür gün Disney Company Türkiye'den bir e, teklif gelirse hanelerinde eksi bir not olmasın, kırık bir not olmasın ki bu projede onlara e, yer çıksın, görev çıksın, rol alsınlar. Belki bunu düşünüyorlar ve bu düşünceyle hareket ediyorlar. Valla çok hoş olmayan bir durum çıktı ortaya. Ama şunu söylemek istiyorum. Atatürk'ün hiçbir zaman e, Türk halkı gibi güçlü bir desteği ortaya e, bu kadar zamanda çıkmadı. Ermeni mezalimi veya Ermeni soykırımını öne sürerek e, oluşturulan lobilerin gücünü bir kez daha burada gördük. Bir film şirketine, uluslararası bir film şirketine dayatmada bulundular ve e, bir filmi, Türklüğü, Atatürk'ü, Kurtuluş Savaşı'nı ve Atatürk'ün nereden koşmaya başladığını anlatan bir filmi e, yayınını durdurdular. Aslında şunu yapmakta çok büyük fayda var. Atatürk ismi Türkiye ile, Türklükle bütünleşmiş bir isim, bütün, bütünleşmiş bir liderin adı. Dünya çapında binlerce ton ağırlığında bir güçlü marka Atatürk. E, şunu yapmak lazım diye düşünüyorum. Aynı şekilde Türk lobileri oluşturulmalı, e, dünya çapında faaliyetler gösterilmeli ve e, bu faaliyetlere, bu lobilerin oluşturulmasına e, çok güçlü bir kurumumuz var, TİKA. TİKA'nın önderlik etmesi lazım. Evet, iki ulus arasında belli dönemlerde Kurtuluş Savaşı'nın olduğu zamanlarda ya da farklı dönemlerde bir takım çatışmalar olmuş. İki taraftan da kayıplar var. Ama tarihi incelediğiniz zaman, gördüğünüz zaman Ermeni mezalimi çok sert bir şekilde ortada. Ben gazeteciliğe yeni başladığım dönemde En çok rastladığımız şey Asala'nın Türk büyükelçilerine pusu kurarak onları öldürmesini veya yaralamasını, ailelerine suikastler düzenlemesini, Türk büyükelçiliklerine e, saldırılarda bulunmasını haber olarak okuyorduk. E, mesela Gökberk Ergenekon e, en önemli konulardan bir tanesidir. Burada duralım biraz. Yıllarca bakanlık yapmış, devlet görevi yürütmüş olan Gökben, Gökberk Ergenekon, e, Roma'da Büyükelçilikte ikinci katip olarak görev yapmaktayken Ermeni Asala'nın silahlı saldırısına uğradı ve e, gerçek anlamda Türkiye saldırıldığı zaman ne yapacağını göstererek yaralı halde Ermeni teröristi kovaladı ve vurdu. Şimdi tabii bunlar artık geride kalan şeyler. Bence yapılması gereken Disney Plus'ın bize verdiği feedback'le ilerleyip bir an önce Ermeni lobilerine karşı lobi savaşı başlatılması gerekir diye düşünüyorum. Öte yandan bu filmin akıbeti ne olacak? Hala belli değil. Herkes bir açıklama yapıyor. Herkes bir şey söylüyor. Ama e, ortada sonuç yok. Bu saatten sonra sonuç olsa ne olur, olmasa ne olur? Bence senaryo sahibiyle bağlantıya geçilip Türk firm şeyler, e, Türk prodüksiyon şirketleri aynı filmi farklı oyuncularla e, veya farklı bir senaryoyla çekip vizyona sokmaları gerekir diye düşünüyorum. Bu konuda ulus olarak e, bir takım şeyleri göz ardı edip, bir takım ayrışımları göz ardı edip e, harekete geçmek lazım diye düşünüyorum.